Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Lps Şirin TV'ye. Ben Lps Şirin TV'den kendim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşıma bir hediye yapacağım. Onun videosunu çekiyorum. Şöyle ihtiyacımız olanlar: marker, makas, A4 kağıdı ve paket. Tabii o bu paketi istedi. Ben seçmedim. Hadi başlayalım. Sen burada bekle. İlk olarak paketimi inceleyelim. Şimdi kağıttan ilk olarak tabii bir de şöyle bir kaleme ihtiyacınız olsun. Kare bir şekilde kare çizin. Herhangi bir kare çizin. Hangi parmağınıza oluyorsa. İsterseniz siz boyayın. Ben boyamayacağım. Kalemler çabuk ucu kurumasın diye. Ben boyamayacağım. Bu şekilde. Mor renk alalım. Bakın mesela şu şekilde. Şöyle. Şöyle hızlıca yapalım. Ben hemen yapıp geliyorum. Pekala yaptık. Böyle. Tabii bilmiyorum fark ettiniz mi? Bu şekilde arkaya da geçti. Şuraya da biraz bulaştı. Her neyse. Sıkıntı değil. Şimdi bunu bu şekilde üçgen şekilde katlayın. Ucu böyle sivrileşsin. Kızın parmağı bir tık küçük bu arada. Ya arkadaşım yaptığım kişinin parmağı çok küçük. Bant. Harika. Birinci tırnağımızı yaptık arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Her parmağıma sığıyor. Bu şekilde.
Daha sonra içine koyalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın, burnum tıkalı. Bir de arkadaşlar videonun kısıtlı bir süresi var. O yüzden arkadaşlar hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.